Sonunda bitti galiba görüyorum İçimde can çekişlerini duyuyorum Sözlerin çok acıtıyor ölüyorum Keşke baştan söyleseydin gidiyorum Nasılsa koymaz sana biliyorum Kalbime gömerim o zaman Unutup da silerim o zaman Alt tarafı aşk bu da işte Vazgeçilmez misin aman Sana ne ki ağlıyorsam Deli gibi istiyorsam Hala seni seviyorsam Sana ne anlamıyorsan Yalanmış demek her şeyin bilemedim Saklamışsın nefretini göremedim Olmayınca olmuyor sen sevemedin Yazılmış kadere ayrılık silemedim Alıştım zor olsa da kabullendim Kalbime gömerim o zaman Unutup da silerim o zaman Alt tarafı aşk bu da işte Vazgeçilmez misin aman Sana ne ki ağlıyorsam Deli gibi istiyorsam Hala seni seviyorsam Sana ne anlamıyorsan